Anneannesi buyur.
Parfe tarifiyle karşınızdayım. <laughs> Parfe için gerekli malzemeleri hemen hızlıca sayacağım. Çok kolay ve çok lezzetli bir tatlı. Nereden başlayayım saymaya? Şuradan başlıyorum. iki paket krem şanti gerekiyor. Toz krem şanti iki paket, dört yüz mililitre süt, yani iki su bardağı süt, soğuk olacak süt. Şekerli vanilin bir paket, yani vanilya bir paket veya şöyle vanilya aroma verici bir çay kaşığı kullanacağız eğer sıvıysa, böyleyse bir paket. Bir paket petibör bisküvi iki yüz gramlık. Şöyle seksen gram beş yemek kaşığı kadar bitter çikolata, parça çikolata, damla çikolata, damla çikolata, bir adet muz, on beş, on beş, on altı, on yedi adet kadar orta çilek, orta boy çilek ve bir adet pipet. Pipet şart değil. Bu pipeti nasıl kullanacağımı göstereceğim. Ve fındık içi dövülmüş veya ceviz içi dövülmüş. Ben fındık içi kullanacağım. Bir avuç kadar var burada. Ee, yani yaklaşık beş altı yemek kaşığı kadar fındık içi veya ceviz içi, ikisini de karıştırabilirsiniz. Ben karıştırabilirim ikisini de. Ve diğer malzeme, ana malzemelerimiz bunlar. Daha sonra bir adet mikser ve bir kalıp lazım. Baton kalıp da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde yıllar önce Tupper'dan almış olduğum bu kalıbı kullanacağım. Kapaklı, güzel. Böyle bir kalıbın içerisine, kullanacak olduğunuz kalıbın içerisine daha doğrusu, şu da kapağı, kapağını kapatıp buzluğa atacağım. Kalıbın içerisine ya buzdolabı poşetini kesip sereceğiz ya da ben streç film kullanacağım. Streç filmle kaplayacağız. Hangini tercih ediyorsanız onu yapabilirsiniz. Ben öncelikle kalıbımı kaplamakla başlıyorum. Daha sonra krem şantimi çırpacağım. Göreceksiniz aşamaları, meyveleri doğrayacağım. Sonra hepsini karıştırıp buzluğa. Evet, başlıyorum. Kalıbımı güzelce kapladım streç filmle. Kenarda bekletiyorum. Şimdi gelelim çileklere. Bu pipet ne için var? Evet, bakın şimdi şuradan alttan sokuyorum. Üstten çıkartıyorum. Tatam. Kolay çilek temizlemek için var. Gördüğünüz gibi bakın.
Hop. Şu şekilde. Bir daha gösteriyorum. Alttan pipeti sokuyorum. Üstten tak çıkartıyorum. Bakın. Böyle alıyoruz. Ve çileklerimizin sap kısımlarını da çıkarmış oluyoruz bu şekilde. Lezzetli kısım kalmış oluyor. Büyük çilekler için iki defa yapıyoruz veya büyük e, pipetiniz varsa onunla yapabilirsiniz. Evet. Bakın. Küçük çilek de yapalım. Şu şekilde. Hop. Tadam. Çilek temizliyoruz. Evet, çileklerimi sudan geçirdim. Muz dursun burada. Şimdi krem şantiyi çırpacağımız kabın içerisine iki paket toz krem şantiyi ekliyoruz. iki su bardağı dört yüz mililitre sütü ekliyorum. Çırpıyorum. O burada çırpılırken, krem şanti çırpılırken çilekleri doğruyorum. Küp küp doğruyoruz çileklerimizi şu şekilde. Şimdi muzumuzu doğrayacağız. Çileklerimiz hazır. Muzu tabii ki de bakın şu alttan açıyoruz. Biliyordunuz değil mi? Bu şekilde. Ellerimi tekrar yıkadım. Geldim. Evet, muzumuzu da bir adet muz nasıl doğrayalım? Bunu da böyle küp küp. Bu arada mikserimiz devam ediyor. Ben konuşacağım için kapattım. Açıyorum. Muzumu doğramaya devam ediyorum. Evet, şimdi krem şantimizin içerisine ya bir paket vanilya veya benim gibi vanilya aroma verici bir kapak, bir çay kaşığı şöyle bakın ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Vanilyayı ekledik, karıştırdık. Evet. Şöyle öne alıyoruz. Krem şantim hazır. Şimdi bu krem şantinin içerisine bisküvimizi ilave ediyoruz. Nasıl ilave ediyoruz? Elimizle kıra kıra. Şu şekilde. Böyle çok ne büyük ne küçük. Elimizle kırıyoruz.
Evet, bisküvimizi ilave ettik. Şöyle üzerine koyduk. Damla çikolatamızı koyuyoruz. Ya bütün malzemeleri şimdi karıştıracağız. Fındığımız ve en son tatam. Bakar mısınız? Of, çilek ve muz. Ve şöyle bir derin kasenin içerisinde <laughs> karıştırmaya karıştırıyoruz. Ben böyle koydum ama şimdi bunun içinde savaşmak istemiyorum. Bu kabın içerisinde. Bir spatula yardımıyla nazikçe karıştıracağız. Oh, çok güzel. Karıştırıyoruz. Renkler ortaya çıkmaya başladı. Güzelce karıştırdım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu karışımı şöyle kalıbımıza spatula yardımıyla koyuyoruz. Kalıp da mı küçük gelecek ya? Hayır. Olmadı, iki kalıp yaparız. Ne olacak? Parfe çok seviyorum ben. Siz sever misiniz? Ben bayılıyorum. Soğuk soğuk böyle. Of, muhteşem. Meyve şöleni oluyor bir de. Hmm. Harika. Kalıbımıza koyduktan sonra üzerine yine ya streç film ya da buzdolabı poşeti. Hadi bu sefer buzdolabı poşeti kullanayım. Nasıl kullanıyoruz? Buzdolabı poşetini şöyle ikiye bölüyoruz. İkiye bölüyoruz. Şöyle üzerine kapatıyoruz. Evet, buzdolabı poşetinin üzerine kestikten sonra kapatıyoruz. Benim kalıbın kapağı var. Kapağını da kapatıp buzdolabına kaldırıyoruz. altı yedi saat sonra parfemiz hazır. Şu kadarcık arttı. O artanı da böyle bir baton kalıpta yapmaya karar verdim. İçini streçle kapladım. Şimdi kalanını da buna döküyorum. Şimdi diyeceksiniz ki yahu tek sen yiyeceksin, çok değil mi? Değil. Annemlere de vereceğim. <laughs> Çok değil. Anneannem falan çok sever. Ee, servis aşamasında da gösteririm ama söyleyeyim, şey yapabiliriz. Çikolatayla süsleyebilirsiniz sevenler için. Ben sade seviyorum. Üzerine çikolata sosla, of güzel olur seven için. Evet, güzelce kalıbımıza koydum. Ne yapıyoruz? Bunun da üstünü kapatıyoruz. Buzdolabı poşetiyle şu şekilde.
Evet, bunu, bu buzdolabı poşetini kesmeye gerek yok çünkü tam oldu. Ve dolaba kaldırıyoruz, buzluğa, derin dondurucuya, ne varsa derin dondurucu veya buzdolabı, buzluğa, derin dondurucu veya buzluğa kaldırıyoruz en az altı saat. Hadi. Tarifimiz bu şekilde. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Afiyet, bal, şeker olsun. altı saat sonra e, değil tabii ki. Çünkü uyurum. E, servis zamanında da sizlerle paylaşacağım son halini. Görüşmek üzere. Bye bye. Evet, altı saat, yedi saat ama bu on saat bekledi. Şimdi bakıyoruz. Bakar mısınız? Çok güzel. Şimdi çıkartayım, göstereyim size. Tam. Ay çok güzel. Bakar mısınız? Bunu annemlere gönderiyorum. Benimkisi dolapta. Şöyle şu şekilde. Çok güzel olmuş. Harika.
Geliyor, ne getiriyor? Nereden geliyorsun?
Seray Hanım'dan.
Ne getirdin?
Aşağı.
Bakalım.
Aşağı.
Açalım bakalım. Torunun bak ne yollamış. Açalım bakalım Gülşah'cığım. Gülşah'cığım getirdi. Ee, Seray tatlı yapmış bize. Gülşah'la yolladı. Gülşah'cığım teşekkürler.
Bir nasıl?
Teşekkür ederim.
Beş çayı için. Açal, aç bakalım.
Teşekkür ederim.
Aç bakalım anne.
Sen açmadın mı? Bir şey mi?
Şöyle aç, kaldır kapağını.
Sen aşağı.
Heh.
Anne buz gibi.
Buz parfe, meyveli per, parfe yapmış. Heh, kapağı kaldıracaksın anne.
Dur kız kaldıracağım tamam.
Oo, süper olmuş. Onlar, onları da alacak mıyız acaba?
Alın dedi.
Heh.
Kırmızı zaten.
Çok güzel olmuş. Şimdi keselim, tadına bakalım. Anne.
Öf, mis gibi koktu.
Evet, Hemen. Seray eline sağlık. Şimdi parfeni kesiyoruz. Ee, bakalım. Servis yapacağım şimdi. Keseceğim için. Çok güzel görünüyor. Benim kızlar bekliyor. <laughs> Seray'ın meyveli parfesi. Anneannesi buyur.
Teşekkür ederim.
Yiyin bakalım tadı nasıl. Gülşah'cığım buyur.
Sen yapar güzel olmamı.
Heh, ye bakalım nasıl.
Hmm, bu güzel, çok güzel.
Güzel mi? Beğendim. Meyveli yapmış.
Hmm, beğendim.
Gülşah'cığım sen?
Hmm.
Ellerine sağlık, güzel olmuş.
Güzel olmuş.
Eline sağlık Seraycığım.
Devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bunu ben tek yapıyorum. Ender ben yapmayacağım dedi. Ben yaparım dedim. Böyle işte başladım. Puzzle'ımı yaparken evet, tatlımı çıkartmak istedim. Biliyorsunuz dün yaptım bu parfeyi. Parfe, parfe. Bakalım şu poşetin üzerine bir çıkartalım. Wow, bakar mısınız? Gözünü de alalım. Parça. Şunu tekrar kabın içine koyacağım. Normalde servisten önce bir böyle beş on dakika bekletmek gerekiyor kesebilmek için. Ben ama hani iki porsiyoncuk alacağım için çok eritmek istemediğim için hemen kestim. Şöyle bir parça Ender'e, Ender az yer. Hmm, şöyle <laughs> birazcık çok. Şimdi bunu tekrar dondurucuya kaldırıyorum. Bakalım tadı nasıl. Şöyle bir parça alacağım bakalım. Hmm. Oo, çok güzel. Oo, her e, çiğneyişimizde farklı bir tat. Bisküvi, her şeyi ayrı ayrı alabiliyoruz. Ve en son vanilya tadı kalıyor. İşte çilek, muz, çikolata, süt. En son ağzımızda vanilya tadı kalıyor. Çok güzel olmuş. Ellerime sağlık. Bu da Ender'in. Ender'im de çayımızı demlemiş. Eline koluna sağlık. Çayımı da doldurdum şöyle kocaman bir bardak. Hem puzzle, hem tatlı, hem çay keyfi. Harika.